Evet arkadaşlar. Doğada üzücü olayla karşılaştık. Yani bunlar gerçekten insanı üzüyor. İki tane yavru kaplumbağa ters dönmüşler. Ters bir vaziyette tekrar dönemeyip ölmüşler. Bu yavru yeni ölmüş. Bu biraz daha önce ölmüş herhalde. Bu şekilde üzücü bir durum. Yani işte bunlar artık doğanın kanunu mu böyle? Olay böyle mi gerçekleşiyor? Yani bunların ters dönmesi acaba intihar mı? Denge bozukluğundan mı? Diğer böcekler de onların ölülerine çokmuşlar. Karınca olsun, farklı böcek türleri olsun. Ekranda görüyorsunuzdur. Gerçekten üzücü bir durum. Yani masum hayvanlar, hiçbir şeye, hiçbir şekilde zarar olmayan hayvan bunlar. Ama bu şekilde bir sonla karşılaşmışlar. Artık doğanın kanunu bu. Yapacak bir şey yok.